Bebek Sonic hazır mısın?
Hadi çek hadi.
Çektim. Bakalım Bebek Sonic ne kadar kaçıyor. Aha! <laughs> Tam göbekten.
Ah ulan göbeğim acıdı ya.
Hadi sıra sende, at bakalım. Hop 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 hop. Aa, kaçtım.
Hadi onu ben sana.
Of ya. Vallahi vurdu. Kamera adam.
Oh, oh, dur, dur bebek Sonic dur. Acilen bir şey söyleyip gitmeliyim. Ah.
Ne oluyor kamera adam?
Ah, arkadaşlar Titan Speakerman ve ailesi buraya saldıracak. Acilen kaçın gibi tuvaletlerle birlikte. Ah vurma bebek Sonic bak. Vallahi bir daha söylemem.
Nasıl? Şaka demiyorsun değil mi?
Hayır şaka değil. Hadi köylüleri toplayıp saklanın.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Köylüler! Köylüler! Titan Speakerman'ler geliyormuş. Köylüler! Köylüler! Titan Speakerman'ler geliyormuş.
Nasıl ya?
Titan Speakerman skibidi tuvalet geliyormuş. Hadi çabuk saklanalım, kaçalım. Çabuk köylüler.
Ne diyorsun sen kardeşim ya? Öyle bir şey olur mu?
Tamam siz bilirsiniz. Gelmek istemeyen gelmesin. Gelmek isteyen gelsin.
Pişt, hey, beni takip et çabuk.
Neden? Sen kimsin?
Beni çabuk takip et.
Nasıl? Bebek Sonic.
Heh, ne oldu? Ne oldu?
Yürü kaçıyoruz. Bazı köylüler inandı, bazıları inanmadı.
Ana yarın işi kaldı mı yani?
Evet kaldı.
İçeri girin çabuk.
İçeri mi? Tamam, nereden giriliyor? Buradan mı? Bakayım. Hey! Köylü! Köylü! Arkadan mı bu? Nerede? Aa yok, buradaymış. Heh, ne yapacağız şimdi burada?
Evet, şimdi buradan aşağıya girin.
Nasıl gireceğiz? Oo, <gasps> yok artık. Oha! Köylüye bak. Girdim köylü. Diğer köylüler de sok. Çabuk çabuk.
Tamam, gelin köylüler aşağı doğru.
Nasıl buradan aşağı düşerim ben ya?
Bakayım bir. Oo! Oy! Bu ne be? Köylüye bak neler yapmış. Bu ne lan böyle? Uçan halılar var. Bu ne? Oha! Çok garip. Yemek de var. İyi, biz burada yaşarız. Burayı tamamen kilitleyebiliyor musun köylü? <gasps> Zırhlara bak. Bu sesler de ne? Olamaz. Ah, olamaz. Ya, çabuk çabuk şu zırhları giy. Köylü. Köylü burada mısın?
Buradayım tabii ki de.
Ne yapacağız?
Enes amca ne yapacağız?
Çabuk. Silahlar falan lazım. Çabuk yukarıya çıkmalıyız.
Evet, yürüyün. Şimdi köylüleri öldürüyorlar. Onlar ölürken biz de arkadan saldırabiliriz.
Sen çok akıllı bir köylüsün. Helal olsun. Burada kılıçlar falan var. Şundan bundan alacağım, bundan alacağım. Tamamdır. Bunlar yeterli benim için şu anlık. Alın bakalım size. Şimdi göreceksiniz bakalım kim daha güçlüymüş. Hemen yukarı çıkalım. Ama nereden çıkabiliriz? Köylü, senin buradan çıkış yerin var mı başka? Oradan çıkabiliriz istersen.
Beni takip edin buradan.
Tamam. Koş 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 koş. Oh, ah, ah. Oha oha oha, bayağı kaçış. Buradan da kaçarız sonrasında. Çok iyi fikir köylü bu.
Ne demek? Bunu böyle günler için saklıyordum ve işe yarayacağını biliyordum. <laughs>
Helal olsun köylü. <gasps> Olamaz, buradalar. Hayır. Köy zarar veriyorlar. Gelin arkaladık. Piu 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 piu. Allah size. Saldır bebek Sonic, saldır.
Haydi oğlum nasıl? Haydi ne? Piu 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 piu.
Oh, Allah size. Oh, olamaz, köye nasıl saldırırsınız siz ya? He, köylülere nasıl saldırırsınız?
Ha, al sana.
Köylüler, siz silah kullanabiliyor musunuz?
Hayır, sadece elimizle vurabiliriz. Alın size.
Helal olsun köylüler. Saldırın. Al sana, al sana.
Vur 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 vur. Bebek Sonic vur.
Anne şunu, anne şunu, Enes amca bunu da bunu da.
Ulan Titan kamera adam. Senden hiç beklemezdim bunu. Allah size. Allah size. Başka var mı? Şurada var. Oh köylü dikkat et.
Al sana, al sana.
Helal olsun köylülere bak. Oh, olamaz. Köyün haline bakın. Ulan var ya. Öldürün köylüler şunu. Öldürün öldürün öldürün.
Hayırdır lan, gel sen buraya gel.
Oh, nasıl saldırıyor köylüler. Helal olsun köylüler. Bu birlik günüdür. Yapışın yapışın yapışın. Al sana testereye bak testereye. Öldürüyor köylüleri öldürüyor. Ulan köylüleri öldürdü. Allah sana ya. Bir dakika yakamadım. Al sana al sana. Al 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 gibi de ölsene. Ölmüyor da. Geçin lan. Geçin. Geçin köylüler. Ben onu şimdi öldüreceğim. Bir dakika öldüremedim köylüler. Geçilin yakacağım. Ha pardon köylüler.
Yandım lan, yandım, ne yapıyorsun?
Pardon pardon pardon. Şeye kurşuna geldiniz ya. Sakat kurşun ne kurşundu. Ona denk geldiniz. Ondan sonra testere. Böyle ölürsün. Burada bir tane daha skibidi var. Kenara sıkıştırmışlar. Helal olsun köylüler, geçelim ben yakacağım onu.
Ulan bizi yakıyorsun lan.
Pardon pardon köylüler, çok pardon. Ulan ben köyleri yakıyorum ya. Neyse köylüler halledersiniz siz onu. Bitti mi? Yes. Olamaz, bu yarasalar ne? Ne yapacağız? Köylü. Benim birazcık mermim azaldı. Mermi var mı başka?
Başka mermi yok. Bu kadar.
Eyvah. Ne yapacağız? Köyün haline bak. Ah, bu yarasalar ne böyle ya? Aa, alın lan size yarasalar. Allah sana. Allah sana. Bu yarasalar.
Enes amca bu şeyler de ne böyle ya? Çok iğrençler.
Evet. Of. Tamam tamam. Acil. Diğer köylüler, kalan köylüler. Gelin. Şu eve gidelim. Bu ev kimin ya? Hey köylüler. Artık kendinize gelin ya. Halen burada mısınız?
Evet buradayız.
Of of of. Gel bebek Sonic bir eve girelim. Bu ev neresi böyle? Oo, güzel ev. Buraya aslında eğer tekrardan gelirlerse kullanabiliriz.
Bir dakika, biz de geliyoruz.
Gelin köylüler size. Ben yukarı kata bir kontrol edeyim. Burası nasıl bir yer? İyi, güzel bir yere benziyor. Bu bahçeden savunabiliriz aslında. Aa bir dakika. Olamaz. Ne ara geldiler? Gelmişler yine. Eyvah. Olamaz. Köylüler. Köylüler dikkat edin.
Al ulan sana, al ulan sana.
<laughs> Köylü. Köylü dikkat et. Geçin oradan. Sıkacağım da sıkamıyorum. Köylüler var. Bir dakika şunları sıkabiliyor muyum? Evet bunları sıkabiliyorum. Buradan uzaktan vursam aslında. Ama o kadar silahım yok ki. Vuramam o kadar uzaktan. <gasps> Titanlara bak nasıl bakıyorlar. Bunları nasıl öldüreceğiz biz ya? Hadi yaparız. Hadi hadi hadi. Hadi. Bebek Sonic, Bebek Sonic burada mısın?
Evet aşağıdayım, savaştayız.
Savaşta mısın? Köylüler hadi çıkalım.
Hadi yürüyün. Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Yürüyün gelin köylüler. Koşun bakalım. Alın lan size. Alın lan size. Köylüler benimle birlikte herkes saldırsın. Alın lan size. Aynen öyle saldırın köylüler.
Al lan sana, al lan sana. Köylü ordusunu görmedin sen.
Ah olamaz. Buralar hep patlamış. Bebek Sonic yardımın lazım biraz. Ah beni araya sıkıştırdılar. Kaç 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 kaç. Oh pi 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 pi. Gelin lan buraya. Alın lan size. Ulan hoparlör adamlar. Sizden hiç beklemezdim bunu. Ah. Ulan adam TNT attı kafama. Patlıyordum az kalsın. Eyvah çok az silahım kaldı. Ne yapacağız? Ta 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 ta. Bebek Sonic yardımcı ol.
Enes amca hadi yapayız.
Yaparız da. Çabuk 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 ta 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 piu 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 piu. Hop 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 hop. Öldür şunları öldür.
Alın ulan size. Sen de ölürsün böyle, gel bakın buraya. Geçin köylünün oradan. Bu heykele kimse zarar veremez. Bura köylülerin heykeli. Eyvah, mermi bitti. İki tane daha silahım var. Alın lan size. Titanlar gelin hadi, ezsenize bize. Ezemiyor musunuz? Gelme gelme, öyle gelme, sakın gelme. Geçin köylü, geçin köylü. Öldüremiyorum. Mermim bitti. Eyvah, silahlarım bitti. Kaç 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 kaç, kaçma zamanı. Bebek Sonic.
Enes amca.
Ha, mermilerim bitti. Ne yapacağız köylü?
Bunu al.
Bunu mu? Teşekkür ederim köylü. Piu. Oo, çok yanlış gitti. Tekrar atacağım. Bu da bir işe yaramaz. Bunlar çok fazlalar. Ne yapacağız köylü?
Yapacak bir şey yok. Kaçmalıyız. Irkımızı kurtarmalıyız.
Irkımızı mı? Oğlum nasıl öldüreceğiz oğlum sizi? Öldüremiyoruz ki. Baksana daha orada bakıyorlar bize. Baksanıza, bak buradayım körler. Hadi gelin gelin. Hadi hepiniz gelin. Şaka şaka, gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Gelmeyin Beysun, geçin.
Ne oluyor Enes amca?
Geçin. Oh, üzerime doğru geliyor. Kaç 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 kaç. Gel bakayım. Oh, ne yapacağız köylü?
Çabuk geri dönelim. Yoksa herkes ölecek.
Tamam. Oh, nereye geri döneceğiz?
Laboratuvara.
Nasıl? Bir dakika. Bunlar buradayken laboratuvara girersek bizi görürler. Kaç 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 kaç. Köylüler ne yapıyorsunuz burada?
Saklanıyoruz abi, sessiz ol.
Ulan oh, ne yapacağız? Beysun Beysun burada mısın? Evet. Köylü. Köylü burada mısın? Bunlar burada savaşıyor. Köylü. Köylü burada mısın? Ha.
Evet, hadi girelim ve üstümüzü kapatmalıyız.
Başka köylü yok mu gelecek? Üçümüz ne yapacağız? Üçümüzden olmaz.
Birkaç tane daha köylü alalım.
Enes amca siz gidin, ben sizi kurtarayım.
Hayır Beysun, öyle olmaz. Hayır canım arkadaşım, seni tek bırakamam. Gel bakalım buraya. Köylüleri kurtarıp geleceğiz buraya. Köylüler. Birkaç tane köylü lazım. Topla sen Beysun. Ben o sırada burayı tutuyorum. Hadi bakalım. Hadi çabuk hızlı ol Beysun.
Aa, tamam tamam tamam. Enes amca sen tut.
Tamam, tutmaya çalışıyorum. Allah size. Al sen bunu. Gel buraya, gel gel. Gel bakayım sen buraya. Al sana, al sana.
Köyler beni takip edin çabuk, follow me. Follow me, Türkçe konuşuyorum. Merhaba, beni takip et. Beni takip edin çabuk.
Ha, Allah sana, Allah sana, Allah sana.
Oh, gelin buraya. Bu köyü asla bitiremeyeceksiniz.
Dikkat et köylü. Sana da vurmasınlar. Al sana. Gel buraya gel. Al sana bir tane de bomba. Al sana. Olamaz. Heykel zarar gelemez asla. Al sana, al sana, al sana. Gel bakalım buraya.
Enes amca köyleri topladım seni. Köyleri topladım seni.
Köylüleri toplayın. Köylü dikkat et, ne yapıyorsun?
Merak etme, hepsini öldüreceğim.
Bir dakika. Aralarda kalmışlar var. Sen burada ne saklanıyorsun he? Kimi bekliyorsun? He? Ölümünü mü bekledin? Gel bakayım, ben seni bir güzel öldüreyim. Tamam. Bu da bitti. Başka var mı? Oh, galiba kazandık. Kaçmamıza gerek yokmuş. Saldırın saldırın saldırın. Bitti sayı, bitti sayı. Zaten vuramıyor bile. Ezik bunlar, ezik. Köylülere bak be. Hey be, helal olsun köylülerse. Bırakmayın asla. Al size. Al sana bakalım. Oo, galiba burası birisinin güzel bir eviydi ama birazcık mahvettik. O da sizin yüzünüzden, gel bakayım. Oo, burada 3 tane var. Oo, testere varmış burada. Allah size. Bunlar arkada ne yapıyorlar böyle? Gel bakalım böyle. Al sana. Bir dakika, atamıyorum. Neyse gel. Seni savaşacağım. Ezemezsin beni. Ben Enes Arslan'ım ve üstümdeki zırh asla kurşun geçirmez ve silah da geçirmez. Al sana. Bunu da öldürdüm. Tamam, başka var mı?
Şurada bir tane daha var.
Enes amca aç hadi. Hadi köylüye çıkalım buradan. Köy mahvoldu.
Evet, geçin oradan, geçin bebek Sonic.
Ana.
Olamaz. <gasps> Köylünün birisini öldürdüm arkadaşlar. Yanlışlıkla o galiba deli köylüyü öldürdüm. İnşallah o değildir. He, değilmiş, tamam arkadaşlar. Oha! Köylüler helal olsun. Çüş.
Hadi gidiyoruz.
Hadi hadi koşun koşun koşun. Geri dönmeliyiz çabuk. Köy mahvoldu. Heykel görüşürüz, kendine iyi bak. Sana iyi bakamadık. Koş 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 koş. Herkes kaçışa. Kaçış. Kaçış zamanı köylüler.
Kaçış! Acil durum, acil durum. Herkes kaçışa.
Hadi bakalım. Neyle kaçacağız? Bunlarla kaçılabiliyor mu? Bir dakika. Oo! Bunlarla kaçalım. Köylüler, arabalar ve bunlara binin. Hadi bunlarla gidelim. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yaşasın. Bunlarla gideriz. Yürü yürü yürü. Bastım gaza, ben gidiyorum.
Ben de Enes amca. Hadi başlayalım ve gidelim bu nereden.
Evet, yürü bir dakika, elime alacağım şunu. Şuraya koyacağım. Hadi kaçış zamanı bebek Sonic. Go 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 go.
Hadi köylüler kaçıyoruz. Yürüyün.
Hadi bakalım kaçıyoruz arkadaşlar. Vallahi bu köyü terk etmemiz gerek. Üzgünüm, ben de terk etmek istemezdim ama yapacak başka bir çözümümüz yok. Buradan kaçmalıyız. Burayı terk etmeliyiz. Elime aldım. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yanlış çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Burada kimseler yok değil mi? Tamam, buradan kaçabiliriz. Bebek Sonic'le biz ayrılıyoruz arkadaşlar. Başka köye gidiyoruz. Köylüler kendinize iyi bakın. Irkınızı devam ettirin.
Teşekkürler Enes, kahramansın. Yürüyün köylüler.
Bebek Sonic hadi gel. Ben kalktım gidiyorum Bebek Sonic. Kendine iyi bak. Kusura bakma, seni terk ettim.
Enes amca dur geldim, valla geldim.
Hani görmüyorum seni. Arkadaşlar artık kalkmam gerek. Bebek Sonic'i terk etmem gerek. Gördüm gördüm.
Enes amca valla geldim, yemin ederim beni bırakma.
Neyse arkadaşlar, ben Bebek Sonic'i bırakıyorum. Köylüler de kaçıyor, gördüm onları da. Bebek Sonic görüşürüz valla, ben seni terk ettim.
Bırakma beni Enes amca, tek arkadaşım sensin, gel buraya.
Bak bana silah sıkıyor ya. Manyağa bak. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yana çıkan videoları lütfen tıklamayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.